Hey!
Hey!
Kolay gelsin kaçakçı.
Kaçakçı diye sana derler be, hırsız.
İftiralarını sana aynen iade ediyorum öküzcüm.
Yıldız bir şey soracağım ya. Böyle iki tane odunumu çaldın diye böyle gideceğimi mi zannettin?
Vallahi senin gitmen de kalman da hiç umurumda değil. Ben sana baktığımda hiçbir şey görmüyorum ki zaten. Aa bakayım. Gördüğüm sadece koca bir burun.
O koca burna öldüğünü bilmiyoruz da sanki. Yıldız, gözünün içine baka baka ben seni istemiyorum dediğim için, sonra da bununla kalmayıp seni kovduğum için ne yapacağını şaşırdın.
Sen beni kovmadın.
<laughs> Ben seni kovmadım, sen istifa ettin değil mi? Hep öyle olur zaten.
Sen gül, gül bakalım. Ah, böyle babanın malı gibi odunları da kesmeye devam et. Sonra görürsün başına gelecek olanları.
Hayırdır ya? Bunlar da mı babanın malı? Burada mı babanın malı?
Yo.
E o zaman boş yapma, hadi yürü git.
Babamın malı değil ama devlet babanın malı. Aa, bütün bu ormanlar devletin hazinesi. Söyle kafana göre kesip kesip götüremezsin odunları.
Arkadaşım, kesip de kereste fabrikasına götürmüyoruz ya. Götüreceğiz, evimizde yakacağız bu odunları.
Vallahi ben orasını burasını bilmem öküzcüm. Ya bu odunları kesmeye bırakırsın ya da şimdi arıyorum ormancıyı.
Yemişim ormancıyı. Kimmiş o ormancı?
Ormancı. Aha bütün bu ormanların kralı.
Hayır canım, o masallarda olur. Bütün bu ormanların kralı artık benim. Ben. Bebeksi kral.
Bebeksi mi? Geldiğinde görürsün bakalım kim kral kim değil. Alo dayı. Bir kaçakçı yakaladım senin için. Gelin de alın. Konum atıyorum şimdi.
Bir dakika, bir dakika, dayı mı dedin sen?
Dayım ormancı olur kendisi.
Hangi dayın?
Evine çağırdın, sonra gerisin geriye kovdun. Canım sadece çikolata istemişti diye dalga geçtiğin dayım.
Ha deli dayın.
Ta kendisi.
Heh, o deliyse ben zır deliyim be. Değil dayın. Bütün sülalen gelse ben bu kütükleri evime götüreceğim. Kaç şuradan.
Bak. Buna bak. Ah. Bunlara da bak. Ne yapıyorsun sen ya?
Kaçakçılığını belgeliyorum.
Senin hırsızlığını kim belgeleyecek?
Çok konuşma haydi.
Aa belgele. Böyle çek. Kütükleri çalıyormuşum gibi çek. Ah.
Bana bak Kuzey, seni son kez uyarıyorum ha. Çok bak çok fena olacak.
Bırak kütükleri yoksa çık beni öğrenecek. Çok korktum.
İyi, benden günah gitti. Aa, bundan sonrası beni ilgilendirmez ha.
Yıldız boş yapma, git şu karda oyna. Allah!
Kuzey! Mollaların Kuzey. Şimdi düştün elime orman hırkızı Gargamel.
Aa bakın kim gelmiş. İzciler. İzciler, hoş geldiniz. Ben de küçükken izciydim biliyor musun? Kamp yapmaya mı geldiniz? Aa şu tarafta çok güzel bir kamp alanı var sizler için.
Evet. Senin karşında böyle bön, koskocaman orman muhafaza memuru duruyor. Düzgün konuş.
Pardon Orman Muhafız Bey. Yalnız bir üniforma bu kadar mı yakışır bir insana? Bu kadar mı karizmatik, heybetli gösterir? Bu nedir ya? Ha, bu arada buralarda bir dağ keçisi var. Ona dikkat edin. Buradaki bütün ağaçları, otları, çiçekleri yedi. Hatta içimizdeki sevgi tomurcuklarını bile geviş getire getire yedi. Ona çok dikkat edin. Hadi, iyi görevler.
Hey Kuzey, kıpırdama dur orada.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kıpırdama, hiç şakam yok, vururum vallahi.
Bir üniforma bu kadar mı bozar insanı ya? Üniformayı giydin, bozdun kendini. Bu nedir? İndir şu silahını.
İndiremem, seni tutuklayayım.
Ne? Ya durup dururken adam mı tutuklanır? Çok istiyorsan. Aa bu iki odun hırsızını tutukla.
Burada senden başka odun hırkızı mı var? Yasak bölgede ağaç kesimi yapmaktan tutuklusun.
Çek bakalım şimdi cezanı öküz. Şükrü, ne duruyorsun ula? Al şunu. Al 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 haydi.
Lan! Aa!
Ara üstünü iyice ara.
Ne yapıyorsun lan?
Bu kaçakçıdan her şey beklenir.
Lan çek ellerini üstümden.
Buldum. Kesici ve delici alet. Sen bundan ağaçlara Kuzey Efendim yazaysın.
Yok, ben bununla ağaçlara kalın kafalı efendi yazıyorum. Susun lan! Yeter! Ben de bu yayladanım. Bu kütüklerde benim de hakkım var. Size hesap mı vereceğim be?
Vereceksin tabii. Vereceksin. Karşında kimin durduğunu unutuyorsun galiba. Mukavemet gösterirsen var ya, senin için hiç iyi olmaz. Sabrımı taşırma benim. Yıldız, al şunu, kelepçele şu azılı ağaç katilini.
Memnuniyetle dayıcığım.
Bir dakika, bir dakika. Sen kelepçeleme beni. Yanlışlıkla yine kendine kelepçelersin. Yeniden tutsağın olacağım ama Şükrü'yle bir ömür geçiririm daha iyi. Yak be. Ne yapacağım bunu da? Seferimi isterim ben. Seferim yeter bana.
Geç bunları Kuzey. O eskidendi. Bir daha öyle bir şey olursa merak etme. Ben kendi kolumu kendim keserim.
Aa! Yıldız komutanım, ne edecek bu kaçakçıyı?
Jandarmaya teslim edeceğiz. Haydi arabaya bindirin.
Haydi.
Bu iş burada bitmedi Yıldız. Görüşeceğiz seninle.
Vallahi helal olsun abla. Hakikaten esaslı komutanmışsın. Düşmanımızı temelli kovdun bu topraklardan.
O Kuzey öküzü inadını kırana kadar bu böyle olacak.
Hi ablam, o inadını kırar da sen kırar mısın?
Ha, şunu bileydin.
Bilirim ve düşmana karşı daima arkandayım komutanım. O haini bu topraklara sokmayacağım.
Tamam Şükrü, sakin ol otur. Aha, iti an çomağı hazırla demişler. Geldi öküz.
Yürü gitme! Kırmızı kafalı, ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Ben de Kuzey Mollaoğlu'ysam sana pabuç bırakmayacağım ulan!
Bu ne lan? Ev değil buzhane. Bu ne be? Çıra bile olmaz bundan. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Demek beni ayazda bırakacaksın ha? <laughs> Sen bu numaralarla anca kendinden soğutursun beni. Kırmızı kafa.
Ha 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 ha! Yakalandın, eller yukarı.
Ne oldu ula? Aa, far görmüş tavşan gibi dondun kaldın ya. Ne oldu? Hırsızlık yaptın diye utancından elinle yüzünü mü kapıyorsun?
Ne utanacağım be? Bunlar zaten benim odunlarımdı. Sen benden çaldın önce. Hırsız!
Ha! Doğru konuş lan Yıldız ablamdan.
Bana bak öküz. Bundan sonra sağ yağmurlu havada bile su yok, anladın mı? Bırak şimdi o odunları. Yoksa ararım jandarmayı. Ha bu ağaç katili. Şimdi de benim odunlarımı çalıyor derim.
Sana da senin odun sevdana da be.
Yettin ulan yettin.
Yettiysem çeker gidersin burnumun dibinden.
Gitmeyeceğim ula. Sana inat gitmeyeceğim.
Gideceksin ula. Aa, eşek gibi gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Ben gideceksin diyorsam gideceksin, o kadar.
Gitmeyeceğim be. Sen de tutma lan burnuma burnuma.
Senin o koca burnun her yanı kaplıysa Şükrü ne yapsın Gargamel?
Sen de artık şaka da yapamıyorsun. Bu ne biçim şaka? Nereden aldınız lan o ışığı? Bir de prodüksiyon yapmışlar.
Her şey senin için Gargamelciğim, her şey senin için.
Hırsız, hırsız. NATO'sunum, NATO'sunum. Gılı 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 gılı. Ortadan, ortadan. Haydi bakayım. Ne kızım benim, NATO'sunum.
Tutma lan buraya. Özel mülk burası.
Özel ama bağ özel.